Bugünkü türkümüz Gitme Turnam. Güzel bir Anadolu türküsü, anonim bir türkü. Hemen tezenatlarımızı yazarak başlıyoruz. Evet. Bu türkümüzde özellikle susları yani esleri birazcık fazla olan bir türkü. Biraz daha pekiştirebilmeniz için özellikle seçtim ve aynı zamanda artık buradaki oktav la sesini, yani ince olan la sesini öğreneceğiz. Hemen ölçü ölçü okuyarak işimize başlayalım. Es, mi, mi, re, mi, fa. Son. Es, mi, mi, re, mi, fa. Hemen uyguluyoruz. Es, mi, mi, re, mi, fa. Son. Es, mi, mi, re, mi, fa. İkinci ölçüdeyiz. İkinci ölçümüz. Arkadaşlar birinci ölçüye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın 1 8 2 16, 1 8 2 16. İkinci ölçüde yine 1 8 2 16 ve 1 8 2. Üçüncü ölçüde aynı. Dördüncü ölçü, sonraki ölçü ve sonraki ölçüler bakın birçoğu aynı. Sadece şuradaki ölçümüzde bir farklılık var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Birinci ölçüyü sağlam uyguladıktan sonra işiniz diğerlerinde aynısı olacağı için çok çok kolay. Onun için birinci ölçüyü sağlam çalmaya gayret gösterin. Hemen okuyorum 2'yi. Es, re, mi, do, re, si. Şimdi uyguluyorum orayı. Es, re, mi, do, re, si. Son. Es, re, mi, do, re, si. Şimdi iki ölçüyü okuyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si. Uyguluyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si. Son kez. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si dedik ve üçüncü ölçüdeyiz. Üçüncü ölçümüzde yine diğerlerinin aynı. Es, re, re, do, re, mi. Hemen uyguluyorum. Es, re, re, do, re, mi. Son kez. Es, re, re, do, re, mi. Evet. Şimdi üç ölçüyü okuyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi. Uyguluyorum üç ölçüyü. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi. Son kez.
Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi. Sonraki ölçüdeyiz. İkinci portaya geçtik. Es, do, re, si, do, la. Hemen uygulayalım. Es, do, re, si, do, la'yı uyguluyoruz. Es, do, re, si, do, la. Son. Es, do, re, si, do, la. Şimdi tamamını, yani dört ölçüyü önce bona yapıyoruz, sonra çalıyoruz. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la. Hemen çalıyoruz. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la. Son kez. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la. Sonraki ölçüye geçiyoruz. Es, do, do, si, do, re. Hemen uygulayalım. Es, do, do, si, do, re. Son. Es, do, do, si, do, re. Şimdi tamamını okuyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re. Şimdi bağlamamı uyguluyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re. Son kez. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re. Ve la'lardan önceki son bir ölçümüz var. Bu ölçünün sadece sondaki küme arkadaşlar, genelde kümelerimiz 1 8 2 16. Burada sondaki 2 16 1 8. Yani Es, si, do, si, la, la. Son. Es, si, do, si, la, la. Uyguluyorum.
Es, si, do, si, la, la. Teyzeler lütfen dikkat edin. Es, si, do, si, la, la. Şimdi baştan sondaki la'ları da ekleyerek bona yapıyorum. Yani şu bölümde ekliyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Sonraki röprizimi de dikkate alıyorum ve bu bölümü iki kez solfej yaparak bağlamla uyguluyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Evet, bu bölümü bol pratik yapın. Şimdi ben şan bölümüne, yani sözün giriş olan bölümüne geçiyorum. İlk defa la sesi öğreneceğiz. Önce bu bölümün parmak numaralarını yazmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü artık baş parmağımızın do aralığından ayrılma zamanı, yani alta doğru ineceğiz, inceleyeceğiz. Onun için sole, sol notası hatırlıyorsanız buraya kadar olan bölümü biz serçe parmağımıza basıyorduk. Burada sole ikinci parmağımıza basacağız. Fa notasına fa diyeze basıyoruz. Diyez işareti ve fa'ya birinci parmağımız gelecek. İşaret parmağı. Sol notası da birle. Yani fa'yı birle bastık. Birinci parmak aynı zamanda kaydırıp sole de basacağız. Fa ve solü birle. Burada ilk defa kullanacağımız parmağımız bugüne kadar olan derslerde ilk defa üçüncü parmağımızı la notasında kullanacağız. Hemen burayı bir okuyorum ve uyguluyorum. Es, sol, sol, fa, sol, la. Son kez. Es, sol, sol, fa, sol, la. Şimdi uyguluyorum. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz bir husus var. Baş parmağınız do'dayken hatırlıyorsanız ikinci parmağımız burada fa ve fa diyeze basıyordu biliyorsunuz. Aynı şekilde ikinci parmağım benim solde ise o zaman baş parmağım do'da kalamaz ya da aşağıda da olamaz. Yani ikinci parmakla aynı seviyeyi takip edeceğim. Ben ikinci parmağım nereye gidiyorsa baş parmak da aynı şekilde takip edecek. Buna özen gösterin ve buna göre hareket edin. Şimdi uyguluyorum bakın. Fa notası burası sol.
7. perde sol. Fa ise fa diyeze basıyordu. Fa diyez 3. Yani 5. perde. Fa'dan bir sonraki fa'nın hemen önü. Es, sol, sol, fa. Bakın ikinci parmak soldeydi. Es, sol, sol, fa yaptım. Ve parmağımı kaydırarak sole geliyorum. Sol, la. La 10. perde. Sol, la arası tamdı biliyorsunuz. 1, 2, 3. perde la olur. Bir daha yapıyorum. Bakın ikinci parmak solde. Es, sol, sol. Birinci parmak fa ve kaydırıyorum. Sole geliyor birinci parmak. Sol, la. Es, sol, sol, fa, sol, la. Birinci parmak bakın fa ve sol'e kayıyor. Es, sol, sol, fa, sol, la. Son kez. Es, sol, sol, fa, sol, la. Bunu bol pratik yaparsanız rahat bir şey. Es, sol, sol, fa, sol, la. Daha sonra ikinci ölçümüzü de hemen parmak numaralarını yazalım. Burada yine fa diyezle başlıyoruz. Fa 1, sol 2, mi. Yani artık normal yerimize gidiyoruz. Mi'ye, fa'ya burada 2 ve re 0 zaten. Bir okuyoruz. Es, fa, sol, mi, fa, re. Son kez. Es, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi uyguluyorum burayı. Yine birinci parmağım fa diyezde. Birinci parmak fa, ikinci parmak solde. Es, fa, sol. Bakın es, fa, sol yaptıktan sonra parmaklarım yukarı mi'ye gidiyor. Es, fa, sol, mi. Dikkat edin bakın. Es, fa, sol, mi. Artık buradaysa normal fa, yani mi'den sonraki fa için natural işaretimiz var. Birinci fa diyez, ikinci fa natural. Dolayısıyla birinci fa'da 5. perde fa'ya basıyorum. İkinci fa'da ise 4'e normale basacağım. Es, fa, sol yaptım. Mi'ye gittim. Fa, re. Es, fa, sol, mi, fa, re. Es, fa, sol, mi, fa, re. Son kez. Es, fa, sol, mi, fa, re. Es, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi iki ölçüyü önce okuyorum. Sonra iki ölçüyü bütün uyguluyorum. Sizin şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir ölçüyü gerekirse 15-20 dakika sırf bir ölçüyü pratik yapın. Sonra ikinci ölçüyü yaparak ikisini birleştirin. Bu sizin ortalama yarım saat, bir saat bir zamanınızı alabilir. Bir gününüzü de alabilir. Alsın, önemli değil. Nasıl olsa engel olamadığımız tek şey zaman. Nasıl olsa zaman geçecek. Bir gün sonrasında eğer burayı yapabiliyorsanız olay tamamdır.
Önce bir bütün olarak okuyorum. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re. Son kez. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi uyguluyorum. Baş parmağa dikkat edin. Baş parmak ikinci parmakta aynı seviyeyi takip ediyor. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re. Bir tık yavaşlatıyorum. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re, es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi normal bir şekilde çalıyorum. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re, es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re. Bol pratik yaparsanız bunu çözümlersiniz. Şimdi notalarını bütün olarak solfej yapıyorum. Birinci ve ikinci porte iki kez, üçüncü porte yani şana giriş bölümünde iki kez, tekrar birinci ve ikiyi iki kez çalıp türkümü tamamlıyorum. Yani notaları tamamlıyorum, sonra sözlerine geçeceğiz. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Tekrar. Mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Şimdi şan bölümündeyim. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re, es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re, es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, Do, re, es, si, do, si, la, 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 la. Evet, sözlerini yazacağız. Sözlerini ben yazarken siz birazcık çalışın. Evet, sözlerimizi yazdık. Şimdi onları icra etmeye çalışalım. Bağların olduğu yerlere dikkat edin lütfen. Görüyorsunuz. Şu bölümlerde bağların olduğu yerleri görüyorsunuz. Ben bölüm bölüm işleyerek gideceğim. Şan bölümü, yani söze giriş bölümümüz sol, sol, fa, sol, la, yani buradan başladığı için direkt olarak oradan önce notaları bir hatırlatacağım, sonra sözü deneyeceğim. Ne yapıyorduk? Alt perdelere inerek ince la'ya kadar, yani oktav la'ya iniyorduk. Önce bir notaları hatırlatıyorum. Es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re, es, sol, sol, fa, sol, la, es, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi sözü deniyorum. Ne diyeceğiz? Gitme turnam bizim elden. Gitme turnam nam. Bakın sol, la, D, N gibi o heceleri ikiliyoruz. Gitme turnam bizim elden. Gitme turnam bizim elden dedik. Dön gel Allah'ını seversen, ayrılık ölümden beter, dön gel Allah'ını seversen. Şuradaki bağımızı koyalım. Kalemimiz şurada 3 notaya bağ yerleşik arkadaşlar. Orayı unutmuşuz. Evet. Oranın notalarını bir uyguluyorum. Notalarını hatırlatıyorum ve sonra sözü deniyorum. Es, mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la. Şimdi sözü deniyorum buraya. Dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter. Gitme dön, dön gel Allah'ın seversen. Evet, bir kez daha deniyorum burayı. Dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter.
Dön gel Allah'ın seversen. Burada ver. Bakın dikkat edin bana. Şimdi buradan başlayacağım. Gitme turnam bizim elden. İki kez söylüyorum. Sonra dön gel Allah'ını seversen bir kez söyleyeceğim. Sonraki yine nakarat bölümünü uygulayacağız. Yani saz bölümüne gitme turnam vuracaklar. Kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. İsterseniz şöyle yapalım. Bu nakaratımızı bir kez söyleyeyim. Sonra bütün olarak yapalım. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Evet, nakaratı arkadaşlar iki kez söyleyebilirsiniz. Bir kez de söyleyebilirsiniz ama iki kez bence Türkiye'ye daha güzel yakıştığını düşünüyorum. Onun için tercih sizin tabii. Ben iki yapacağım. Şimdi baştan itibaren yapıyorum. Saz çalıyorum. Birinci ve ikinci porteyi iki kez saz çalacağım. Sözü yerleştireceğim üzerindeki sözleri. Sonra tekrar saz çalıp ikinci kıtamı ve nakaratımı, türkümü tamamlayacağım. Başlıyorum. Saz bölümünün notalarını yine size yardımcı olabilmek için okuyacağım. Es, mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, es, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, es, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, fa, es, re, mi, do, re, si, re, do, re, mi, es, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, es, si, do, si, la, la. Gitme turnam bizim elden, gitme turnam bizim elden, dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter, dön gel Allah'ın seversen. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la. Mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, re, re, do, re, mi, do, re, si, do, la, do, do, si, do, re, si, do, si, la, la. İkrar verdim, dönülür mü? İkrar verdim, dönülür mü? Kalbim hain görülür mü? Yarsız devran sürülür mü? Dön gel Allah'ın seversen. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Evet, pratiğinizi bol yaparsanız üstesinden rahatlıkla geleceğinizden eminim. Bağlama metodumuzda sayfa 29'da yer alıyor. Elinde metod olanlar metodundan notalarını rahatlıkla çalışabilirsiniz. Metoda satın almak isteyenler olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz başka türküde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.